Dernek dedimse üyelerimiz şehrin en krem de la krem tabakasında.
Anlıyorum.
Aynı bizim gibi değil mi abla?
Öyle mi? Hiç bilmiyordum. Neleriniz var?
Allah işte bir tane evimiz var. Ondan sonra
Ee, işte elmas madeni var.
Elmas madeni. Nerede?
şu taraflarda.
Eşinizin dişçi olduğunu duymuştum.
Tabii dişçi de o öyle sizin bildiğiniz dişçilerden değil. O bir kaplama yapar. Ne altın ne platin, direkt elmas kaplama yapar. Tabii buradan çıkarır böyle sıcak sıcak direkt dişe. Değil mi abla?
Vallahi bilmiyorum Arzu, sen konuya daha hakimsin. En son sen kazdın.
Bir de ablamın o yemek şirketi öyle ufak tefek bir şey değil. Ta Edirne'den Ardahan'a kadar.
Servisiniz var.
Yok, mutfağın boyu o kadar. Değil mi abla?
Vallahi bilmiyorum Arzu, sen konuya daha hakimsin. En son sen ölçtün.
E, o zaman biz sizi niye bugüne kadar keşfetmemişiz ki? Siz derneğimiz için bulunmaz bir nimetmişsiniz Dilek Hanım. Hayır işlerini sever misiniz?
Hayır.
Hayır mı?
Hayır, hayır, hayır.
Ablam sever tabii hayır işlerini. Ee, hatta <laughs> geçen gün bizim komşunun bir çocuğu var. O ağaçtan düşmüş, okula gidemedi. Ablam onun için bahçeye ilkokul yaptırıyordu tam.
Yok artık.
Yani yaptırıyordu ama yaptıramadı. Neden? Çünkü hani bizim bahçeden elmas madeni geçiyor ya, belediye izin vermedi.
Aa. <laughs> e, neyse zaten bizim hayır işi dediğimiz öyle okul filan değil. İnşallah derneğimize üye olursunuz da hem sizinle tanışırız hem de derneğimizin yemek işlerini gönül rahatlığıyla size yaptırırız.
E, tabii de yani sadece yemek işi mi? Bir de mücevherleri taşıma işi var, değil mi? Ay ben şimdi Melekler Konağı'nda oynarken hani Esra Şahan rolünde böyle bir mücevherler takardım. Ertesi gün Gülben'le Hülya aynı mücevherle pişti olurlardı vallahi.
<laughs>
Ay dur dur bir gün şeyi anlatayım. <laughs> Kuşum Aydın sete geldi. Benim kulağımı çekiştire çekiştire o anda aldı küpelerimi kendisi taktı.
Ay.
Ya.
<laughs> Ee, siz hiç üzülmeyin. Biz şu üyelik işlemlerini bir halledelim, sizi de değerlendiririz. Aa, hatta ben diyorum ki hiç oyalanmayayım, gideyim hemen bizim üyeleri toplayayım, buraya gelelim. Hem sizinle tanışırlar hem de şu üyelik işlemlerini bitir.
Yalnız şimdi bu üyelik e, meselesi deyince e, benim bir eşime de danışmam lazım. Hemen öyle patladanak karar vermemek lazım değil mi Arzucuğum?
Ha, iyi o zaman siz e, bu konuyu düşünene kadar ben size e, derneğimizin bu sıralar yaptıracağı ziyafetlerin bir listesini vereyim.
Uhu, bu ay çok yoğun galiba.
E, o haftalık liste.
E şimdi benim eşim de yorgun argın geliyor işten. Adamın kafasını böyle hayır işleriyle falan yormamak lazım, değil mi?
Tabii tabii zaten hani elmas çıkar, diş tak, elmas çıkar, diş tak, sıcak sıcak. Değil mi? Ay ben bir elmas kolye takardım. Allah sizi inandırsın. Vallahi üç kişi çıkaramazdı.